1 yaşında Mustafa, 9 yaşında yetim, 12 yaşında Mustafakemal, 18 yaşında hayalperest, 21 yaşında teğmen, 24 yaşında kurmay yüzbaşı, 24 yaşında mahkum, 25 yaşında Şam'da sürgün, 31 yaşında gazi, 33 yaşında Sofya'da ateşe, 34 yaşında Anafartalar kahramanı, 37 yaşında ordusu dağıtılan bir komutan, 38 yaşında bir milletin umudu, 39 yaşında idam mahkumu, 40 yaşında başkomutan, 42 yaşında Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu, 46 yaşında Cumhurbaşkanı, 53 yaşında Atatürk. 57 yaşında ölümsüz. Saygıyla, minnetle, özlemle.